Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History oynayacağız. Tabii Suriye olarak oynayacağız çünkü ya bundan önce ilk önce şöyle bir şey diyeyim. YouTube'a bayağı ara verdim biliyorum. Facecam'li falan videolar gelecek, onu duyurusunu da yapacağım büyük ihtimal. Öyle yani devam ediyoruz. Tabii değişiklikler olabilir. Bende de olabilir değişiklikler. Oynayış tarzımda olabilir. Oynadığım oyunlarda olabilir. Bunu aldırış etmeyin siz fazla. Kafanıza takmayın. Değişim her zaman iyidir. Eğer güzel bir değişimse. Sevdiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Şimdi Suriye olarak oynayacağız. Bu modu bu arada Eren Ceylan'dan oynuyorum. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum modu yaptığı için. Çok güzel bir mod yapmış kendisi şu an. Gördüğünüz gibi mod bu şekilde. Suriye'nin YPG ve diğer Suriye muhalif ve Özgür Suriye ordusu tarafından şey olduğunu görüyoruz. Burada arkadaşlar biz Suriye'yi toplayacağız açıkçası. Suriye'yi topladıktan sonra Türkiye'ye göç edeceğiz. Bu planı gerçekleştirme amacımız bu zaten. Şimdi o zaman hemen başlayalım. İlk önce şuradan bir yatırımları falan, vergileri falan ayarlayalım. Bu arada oyunu bilmiyorum diyenler, bilmiyorum oyunu. Fazla bilmiyorum. Yani öğrendiğim kadarıyla biliyorum. Siz artık bir dakika, kamera şeye denk geliyor. Neyse. Onu ayarlarız sonra, kusura bakmayın size tekrardan. Böyle bayağı aksaklıklar olabilir. Onları düzelteceğiz yavaş yavaş. Şimdi bu arada küfür var arada. Öyle bilerek küfür etmem genellikle ama arada da küfür var. Öyle sorunlarımız da var. Kameradan da kendime bakıyorum. Tövbe estağfurullah. Şimdi evet. Teknolojik puanımız var. Buna ekonomi büyümesine veriyorum ben her zaman. Neden bunu yaptım bilmiyorum ama daha iyi benim için. Ya sus Allah. Allah'ım ya. Video çekeceğim zamanı buluyorlar ha. Neyse biz devam edelim. Elimi şöyle yapsak nasıl olur? Böyle de kamera ters geliyor. Abicim kafanız döndü biliyorum ama yani olmuyor yani. Şunu tam böyle oynayalım mı? Tek elle oynayacağız. <laughs> İlk önce Suriye'yi toplayalım dedik. Tur geçelim. Burada canınız sıkılıyorsa söyleyin arkadaşlar. Ona göre hızlandıralım. Ne diyor? Düşük diyor. Tabii düşük olur amına koyayım. Adamlar savaştan çıktılar. Bekleyin oğlum. Üzülmeyin. Oğlum hala üzgünsünüz. Festival yapınca büyük ihtimal başkentte bir festival yapalım. Artsın şu mutluluğunuz. Oğlum mutluluk daha da düşüyor. Tamam, vergileri almıyorum hadi. Hadi yine iyisiniz. 500 lira kazancımız var. Allah belanızı vermesin ya.
Abi daha ne istiyorsunuz? Bir dakika, ne oluyor oğlum? Türkiye isyancıları, Türkiye komünist olmuş. Oha. Dur bakın. Ama hala başta Recep Tayyip Erdoğan var. Vay. Neyse biz devam edelim. İlk önce şuradaki bir tane bura diğer Suriye muhaliflerini falan indirelim. İndirelim derken topraklarımıza katalım. Sen bizim toprağımız, anasını satayım. İsyan çıkardılar. Yani ben Esad'ı savunmuyorum. Gerçekten diktatör biri kendisi. Ben öyle biliyorum. Ama ne de olsa adam milliyetçi biri. Milliyetçilerin her türlüsünü razıyız. Tamam. Bu savaşı kazandık. Evet. Suriye'yi toplamamızdaki ilk adımı attık arkadaşlar. Ve evet. Şimdi şuradaki YPG'ye bir son vermemiz lazım. YPG sorununu ortadan kaldırmamız lazım. Şimdi bu sorunu nasıl ortadan kaldıracağız? Şuraya binlik askerlerle. Evet. Çok çok oyunu bilmesek de arkadaşlar yapıyoruz yine bir şeyler. Sen buraya gel. Burada sen kal. Sen buraya git. Sen de buraya git. Tamam. Şu an YPG'nin kaç ekonomisi var? 2000, bizim 6000. İnşallah alırız diyelim. Şu an ekonomi çok kötü bir durumda. Ve mutluluğumuz da düşük. Mutluluğumuz hem de bayağı düşük. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Evet, saldırılar geliyor karşı taraftan ama biz tabii ki burada haklı olarak kazanıyoruz. Çünkü 6000 ekonomimiz var ve daha çok askerimiz var. Evet, Suriye'yi topladık. Özgür Suriye ordusu hariç bütün Suriye'yi topladık. Toplayamadık. Başkentini alamadık. Tövbe estağfurullah. Neyse onu da alırız, onu da alırız. Buralara Kamışlı. Tamam, Kamışlı'yı da alırız ya, sıkıntı etmeyin fazla. Şu an tek elle oynuyorum. Çok yavaş oynuyorum. Şimdi şeyinize yani gidebilir şeyinize. İnşallah elim mikrofona değmiyordur ki ses kötü gelmesin size. İnşallah öyle bir şey yoktur. Tamam, şu an topladık. Bu askerlerimizin hepsini ters edelim. Ki paramız artsın anasını satayım. Şuna bak. Eksi 960. Daha bir de ülkenin mutluluğu kötü biliyor. Şu vergiyi arttır abi. Başlarım ben böyle iş ama. Yani vergi olmadan ülke yönetilir mi? 500 ne lan? İbneleri mutlu edelim diye vergi almıyoruz.
Neyse abi, Suriye'yi topladık sayılır. Şimdiki hedefimiz Türkiye'yi geçmek. Türkiye'yi geç... Oğlum. Ya abicim kaç ekonomim var? Buradaki Kamışlı'yı ne yapacaksın ki sen? Yani gidip de savaş ilan etmiş. Allah'ını seversen bir toprak için savaş ilan edilir mi? Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Neyse 100.000 ekonomistler ve komünist. Bizim 6.000 ekonomili anasını satayım. Ülkenin %60'ı daha asimile edilmiş ve mutluluk çok kötü. Allah belanı ya. %60 mutluluk. Allah'ım sabır ver ya. Neyse ben ekonomiyi Türkiye'den daha çok yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu seri olarak gelebilir bu arada. Seri olarak gelecek büyük ihtimal ama beğenilerinize göre. O yüzden beğeniye abanın diyelim. Şimdi. Evet biraz şuradaki topraklarımızı asimile edelim ki anasını satayım isyan çıkmasın. Ben şuna bak, ekonomiye bak. 6000 ekonomi ne ya oğlum? Lan Kürt bölgesel yönetiminin yani ekonomisi 3000'miş tamam. Bu ne? 4000. Tamam. Çok iyi lan ekonomiler. 8000. Yani biz çevremize göre çok iyiyiz yine ekonomi olarak ama Türkiye 100.000 amına tövbe. Yani 100.000. 100.000 ekonomisi var. Ve bu ne oğlum? Herkes komünist olmuş. Yunanistan komünist. Bulgaristan ne? Bulgaristan demokrasi. Demokrasi. Rusya'da demokrasi ve Ukrayna pardon. Rusya'da demokrasi vay. Rusya genellikle komünisti seçiyor ama faşist. Dilim dönmüyor. İtalya'da. Almanya demokrasi ve Türk faşizm. Faşizm. Neyse ne alsa artık. Yani. Tamam şuradaki topraklarımızı asimile edelim ki yani. Şu an kamera açısı çok kötü değil mi? Kendime bakıyorum arada ama çok kötü bir kamera açısı var. Ve dışarıya da bakıyorum arada. Bir dakika bir dakika, ne oluyor ne oluyor? Salgın Azerbaycan kardeş ülke, yani Suriye'nin kardeş, Türkiye'nin kardeş ülkesi Azerbaycan Ermenistan'ı yedi. Evet, şimdiki hedefimiz Beyrut, Lübnan yani daha doğrusu. Buradaki toprakları da aldığımızda ekonomimize bayağı bir katkısı olacak. Çok iyi ilerliyoruz şu an. Yani biri bize savaş açmadığı halde yani Türkiye ile de ilişkilerimizi geliştirelim. Kaç? Artı birmiş. Tamam geliştir kardeşim. Şu Irak'la da geliştirelim. Ne olur ne olmaz. Adamlar yine bizden güçlü. Yani dost gibi gözükelim adamlara.
Yani ibneler arkamızdan falan vururlar. Beklenir yani. O yüzden biraz tedbirli olmamız lazım. Evet. 31.000 değil de şunu bir 32.000 yapalım. 31.000 olmaz. Evet. Buradaki askerlerle rahatlıkla alabileceğimi düşünüyorum Lübnan'a. Bakalım ne olacak. Evet, ilk o saldırdı, bizim için daha iyi. Anasını zaten zorla aldık. Vallahi zorla aldık. Bütün toprakları alabiliyoruz artık bir zahmet. Anasını satayım, şuradaki Suriye'nin şurayı alamadık ya. Buna üzüldüm. Yani ekonomisi de vardı yine yani 800. Az buz değil. Tamam, burayı toplamış olduk, çok iyi. Lübnan'ı da topladık. Şu an hedefim Ürdün. Ürdün'e de saldırdıktan sonra devam edeceğiz. Ama arkadaşlar 10 dakika olmuş video. Videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Bu videoya tam tamına 50-52 like falan ne atarsanız ya, geri devam edeceğim ben bu seriye. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah hoşunuza gitmiştir böyle videolar. Devamını bekliyorum sizden. Benden bekliyorsunuz siz. O zaman görüşürüz. Bay bay.